Merhaba arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşimler ünitemize zayıf etkileşimlerle devam ediyoruz. Ünitemizin önceki bölümlerinde güçlü etkileşimleri ve kimyasal türleri ifade etmiştik. Burada da zayıf etkileşimlerin birbirlerine olan etkilerini inceleyeceğiz. Zayıf etkileşimler Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağı ya da hidrojen etkileşimleri olarak karşımıza çıkar. Zayıf etkileşimler genel olarak enerji açısından arkadaşlar 40 kJ bölü molden daha küçük ve tanecikler arasında olan hidrojen bağlarının, dipol-dipol bağlarının, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ki biz buna London kuvvetleri diyoruz ya da iyon dipol bağlarının kırılıp yeniden oluşmasıyla ilgilidir. Tekrar edecek olursak zayıf etkileşimler Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağları. Van der Waals etkileşimleri de kendi içerisinde dipol-dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimleri ve London etkileşimleri olarak karşımıza çıkar. London kuvvetlerine arkadaşlar dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri, iyon indüklenmiş dipol etkileşimleri ya da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri olarak da kendi içerisinde gruplayabiliriz. Dersimize Van der Waals bağları ya da Van der Waals etkileşimleriyle devam ediyoruz. Burada bağ kelimesi etkileşmeyi anlatmak için kullanılıyor. Yoksa bağ kelimesi kimyasal bağı tarif eder. Bunlar da güçlü etkileşimlerdir. Biz Van der Waals bağları dediğimiz zaman moleküller arası gerçekleşen zayıf etkileşimlerden bahsettiğimizi tekrar ifade edelim. Moleküller arasında oluşan zayıf etkileşimlerin tamamına arkadaşlar Van der Waals kuvvetleri denir. Bunların başında da az önce de ifade etmiştik dipol-dipol kuvvetleri gelir. Elektronegatiflikleri farklı olan iki atom arasındaki polar kovalent bağlar kalıcı dipoller oluşturur. Örneğin arkadaşlar hidrojen klorür de klor kısmı eksi, hidrojen kısmı kısmi artı idi. Burada artı ve eksilik arkadaşlar kalıcıdır. Biz buna kalıcı dipol vardır diyebiliriz. Dipol-dipol etkileşimleri polar moleküller arasında görülür. Yani hidrojen klor molekülünün diğer hidrojen klorür molekülüyle şöyle mavi renkle gösterelim. Şöyle çizgi çizgi ifade edelim. Buradaki bu etkileşim arkadaşlar dipol-dipol kuvvetleridir. Bu dipol-dipol kuvvetleri molekülün uygun sıcaklık ve basınçta katı, sıvı, gaz olmasını destekler. İki polar molekülün aşağıdaki şekil, yani slaytımızda da görüldüğü gibi arkadaşlar bu şekilde karşılaşmasıyla çeşitli etkileşimler oluşacaktır. Polar moleküllerin eksisiyle artısı, bu molekülün eksisi ve artısı bu şekilde birbiriyle etkileşebilirken yine bu şekilde de etkileşebilir. Bu kuvvetler zıt yüklü iyonlardır arkadaşlar. Bu zıt yüklü iyonlar arasında çekimden dolayı bir etkileşim meydana gelir.
Tekrar diğer slayta geri gelirsek birbirine yaklaşırken birinin pozitif kutbu ile diğerinin negatif kutbu arasında oluşan elektrostatik çekim sayesinde arkadaşlar dipol-dipol kuvvetleri oluşur. Burada oluşan çekim kuvveti, mavi oklarla gösterilen çekim kuvveti bir elektrostatik çekimdir arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu kuvvetler zıt yüklü iyonlar arasındaki çekimden ya da çekme gücünden oldukça zayıftır. Yani elektrostatik çekim iyonik bağda da vardı, karşımıza çıkıyordu. Oradaki oldukça güçlü bir çekimdi arkadaşlar. Buradaki ise sadece moleküllerin polarlığıyla ilgili olduğundan daha zayıf bir çekimdir. Nedeniyle ilgili olarak arkadaşlar açıklamamız var. Dipollerin ucunda kısmi yükler bulunur. Bunlar net yükler değil, kısmi yükler. Yani molekülden moleküle arkadaşlar kısmi yükün miktarı birimi değişir. Atom ya da moleküller devamlı hareket halinde olduğundan ki iyonik bağlı bileşiklerde katı halde arkadaşlar bu hareketlilik söz konusu değildir. Olduğundan çarpışmalar dipollerin düzgün bir şekilde bir araya gelmelerini engeller. Slaytta da görüldüğü gibi. Dipollerin aynı yüklü uçları arasında bir de itme kuvvetleri oluşacaktır. İşte bu itme ve çekme kuvvetlerinin arkadaşlar dengelenmesiyle bir dipol-dipol çekimi oluşur. Slaytta görüldüğü gibi itmeler ve çekmeler gösterilmiştir. Genelde iyonik bağ veya kovalent bağ arkadaşlar 150 ile 900 kJ bölü mol sağlamlığında. Dipol-dipol kuvvetleri ise kimyasal bağların arkadaşlar genel olarak %1'i kadar bir güce sahiptir. Bazı moleküllerde %1, %2 olabilir. Gaz halinde ve bir atmosfer basınç civarında moleküller birbirinden çok uzak konumlarda olduğundan dipol-dipol kuvvetler arkadaşlar çok zayıf kabul edilir. Gaz basıncı arttıkça moleküller birbirine yaklaşır ve aynı zamanda gazın sıcaklığı da azaltılırsa moleküllerin ortalama kinetik enerjisi azalacaktır sıcaklık azaldığı için ve dipol-dipol etkileşimleri artar ve madde sıvı hale, gazdan sıvıya, daha da arkadaşlar sıcaklık düşürülür, basınç artırırsa katı hale geçer. Ve bunun sonucunda da dipol-dipol etkileşmesiyle maddenin fiziksel hali arkadaşlar değişmiş olur. Dipol-dipol etkileşimlerin şiddeti, burası önemli, polar maddelerin arkadaşlar erime ve kaynama noktalarını belirler. Ne kadar güçlüyse arkadaşlar kaynama noktası, erime noktası da yüksek olur. Örnek olarak arkadaşlar karbondioksit molekülü ile kükürt dioksit molekülü verilmiş. Karbondioksit molekülü apolardır. Bunu diğer derslerimizde ifade etmiştik. Apolar moleküllerde arkadaşlar kalıcı dipoller olmaz. Bunlar da indüklenme yani geçici dipollenme olur. Onu daha sonra ifade edeceğiz.
Kükürt dioksidi görüldüğü gibi Lewis yapısıyla arkadaşlar açık bir şekilde gösterilmiş. Molekülümüz polar. Dipol vektörlerle de ifade edebiliriz. Onu daha önce ifade etmiştik. Bağların polarlığı da elektronegatiflik farkıyla ifade edilir. Elektronegatiflik farkından bağ polarlığından dipol vektörü, dipol vektörden de arkadaşlar molekülün polarlığına geçilebilir. Ya da kısaca molekül polardır diyebiliriz. Dolayısıyla kükürt dioksit molekülü ya da SO2 molekülünün diğer SO2 molekülüyle olan etkileşimi arkadaşlar dipol-dipol etkileşimidir. Sonuç olarak SO2 molekülleri arasında kalıcı dipollerden dolayı dipol-dipol çekimleri oluşur ve böylece SO2 yani kükürt dioksit maddesinin kaynama noktası karbondioksitin kaynama noktasından arkadaşlar büyük olur. Polar moleküller arasında oluşan dipol-dipol etkileşimleri sonucunda polar molekülleri birbiri içerisinde çözünebilir. Bu zaten çözünmenin genel bir kuralıdır arkadaşlar. Polar maddeler polar maddeleri, apolar maddeler de apolar maddeleri genelde iyi çözer. Buna ters örnekler de verilebilir ama bu genellemeyi arkadaşlar yanlışlamaz. Görüldüğü gibi bir kolonya, kolonyada su ve etil alkol ve çeşitli polar koku verici maddeler var. Bunlar birbiri içerisinde tek faz oluşturacak şekilde, yani çözelti fazını oluşturacak şekilde bir çözünmeyi gerçekleştiriyor. İfade edelim. Etil alkol ve su molekülleri polar olduğu için birbiri içerisinde çözünebilir. Polar tanecik diğer polar tanecikle etkileştiğinde erime kaynama noktasını etki ettiğini ifade ettik. Yine çözünmeye de etki ettiğini ifade ettik. Bu iki nokta arkadaşlar tanecikler arası etkileşimlerde karşımıza çıkan önemli iki noktadır. İyon dipol etkileşimleri ile tanecikler arasındaki zayıf etkileşimlere devam edelim. İyon dipol zaten ismi üstünde iyon olacak ve dipol karakteri yani kalıcı polarlığı olan tanecik arasında gerçekleşen bir etkileşimdir. Bunun en güzel örneği sofra tuzunun yani sodyum klorür tuzunun suda çözünmesidir. Arkadaşlar suyun kısmi eksi olan yük kısmıyla suyun kısmi artı olan kısımları tuz molekülünü sarar ya da tuz yapısını kristalini sarar. Daha sonra arkadaşlar suyun polarlığı sayesinde buradaki artılar, buradaki tuzdaki eksiler suyun artısıyla etkileşerek arkadaşlar katı fazını çözelti fazına doğru sürükler. Sonuç itibariyle sodyum iyonuyla suyun arkadaşlar eksi kısmı, klor iyonuyla da suyun pozitif kısımları arasında bir etkileşim kurulur. Şu anda mavi oklarla gösterdiğimiz bu etkileşimler arkadaşlar iyon dipol etkileşimleridir. İyon dipol. Dipol kısmı su, iyon kısmı da tuzdan gelen artı ve eksi katyonlar. Slaytımızdaki ifadeyi tekrar edelim. Burada polar olan su moleküllerinin zıt yüklü uçları sodyum klorür kristalindeki iyonlara yaklaşır ve iyonları kristal örgüsünden arkadaşlar kopartır, ayırır. Sodyum klorür tuzunun suda çözülmesi ve iyon dipol etkileşmesiyle gerçekleştiğini de slaytta ifade etmişiz.
London kuvvetleriyle arkadaşlar dersimize devam edelim. Polar olmayan, buradaki temel esprimiz arkadaşlar, temel yaklaşımımızda bu sefer polar olmayan moleküllerin durumunu inceliyoruz. Polar olmayan tanecikler arasında çekim kuvvetleri zayıftır ve bu taneciklerin birbiriyle çarpışması sonucunda taneciklerde geçici dipoller oluşur. Geçici dipollerin oluşmasında önemli bir faktördür ama üzerinde yük bulunmayan, örneğin metan gibi verebiliriz. Metanın yapısını arkadaşlar şöyle ifade edelim. Görüldüğü gibi apolar bir molekül. Dolayısıyla metanı arkadaşlar polar bir yapıya yaklaştırarak suya olabilir veya artı eksi yük taşıyabilen cam veya ebonit çubuğa yaklaştırarak ya da molekülleri birbiriyle çarpıştırarak bu molekülün etrafında dolaşan elektronların molekülün anlık olarak bir kısmında birikmesini sağlayabiliriz. Bu şekilde eksiler bir tarafa gidiyorsa molekülün diğer kısmında da artılar oluşur. Bu anlık bir arkadaşlar yüklenmedir. Biz buna indüklenme diyoruz. Bu şekilde geçici dipolleri oluşturabiliriz. Örnek olarak metan, slaytta azot gazı ve karbondioksit gazı örneklendirilmiş. Bunlar apolar maddelerdir ama bu apolar maddeler sıvı katı hale geçebilmesi için karbondioksit normalde gaz. Diğer karbondioksit molekülüyle etkileşerek ki bu etkileşmenin sonucunda London kuvvetleri oluşur. Madde sıvı hale daha da güçlü etkileşirse karbondioksit katısı haline geçer. Geçici dipol kuvvetlerine arkadaşlar London kuvvetleri denir. Bir kez daha ifade edelim. Geçici dipol kuvvetlerine, yani karbondioksitteki arkadaşlar polarlanma geçicidir. Uygun şartları yakaladığı gibi tekrar madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru geçiş yapar. Çünkü güçlü etkileşimler değil. Bu kuvvetleri ilk kez Fritz London arkadaşlar tarafından açıklamış ve uygulamasını yapmıştır. Bir kez daha ifade edelim. Bu taneciklerin birbirleriyle çarpışması sonucunda tanecikler arkadaşlar geçici dipoller ya da geçici dipolleri oluşturur. Geçici dipol oluşturmanın birkaç tane daha yöntemi var. Bunlar nelerdi? Polar olan moleküllere yaklaştırma, birbiriyle çarpıştırma slaytta vardı. Veya artı eksi yük içeren cam veya ebonit çubuğa molekülü yaklaştırma yine yapılan polarlama ile ilgili yapılan yöntemlerdir. Maddesine göre değişir. London kuvvetleri elektronların kinetik ve potansiyel enerjiye sahip olmalarından kaynaklanan çekimlerdir. Elektronların, bir kez daha söylüyoruz. Elektronlarla arkadaşlar, elektronların anlık olarak molekülün bir tarafında daha çok bulunmasıyla, hangi elektronlar? Tabii ki bağ yapan değerlik elektronları. Elektronlar sürekli hareket halinde olduğundan molekülde elektron dağılımı düzgün olmaz ve anlık dipoller oluşur. Az önce ifade etmiştik. Başka bir anda dipolün yönü farklı olacaktır. Çünkü elektronlar sürekli arkadaşlar hareket halindedir.
Yani bir molekülün eksisi solda artısı sağdaysa başka bir molekül için terstir ve artı eksi çekimi meydana gelebilir. Bu çekim sayesinde de arkadaşlar London kuvvetleri oluşur. London kuvvetleri elektron hareketliliğine bağlı olduğu için arkadaşlar elektron sayısı arttıkça etkileşimler de artar. Burası önemli. Elektron sayısı arttıkça etkileşim de artıyor. Helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon hepsi soy gaz. Elektron sayısı artıyor. Görüldüğü gibi kaynama noktasında da çok ciddi bir artış var. Molekül büyüdükçe arkadaşlar elektron sayısı artıyor. Elektron sayısı arttığından dolayı da bu elektronların özellikle değerlik elektronların anlık olarak arkadaşlar mesela radon, şöyle bir küresel çizelim. Anlık olarak burada oluşturduğu eksi yük, burada da artı yükle. Helyum için arkadaşlar buradaki eksi yük ve buradaki artı yükün karşılaştırması tabii ki farklı olacaktır. Dolayısıyla burada daha fazla. Yani bir radon daha çizdiğimiz zaman bu eksi artı etkileşimi daha güçlü olacaktır. Kaynama noktasında da artış olarak karşımıza çıkacaktır. 7A grubunda arkadaşlar bir karşılaştırma yapılmış. Flor, klor, brom, iyot. Zaten flor gaz, klor gaz, brom sıvı, iyot da katı. Bunun sebebi arkadaşlar London kuvvetleri. Görüldüğü gibi kaynama noktasında çok ciddi bir artış var. Elektron sayısı 18'den 106'ya doğru artarken kaynama noktasında da artış olmuş. İyot zaten bu yüzden oda koşullarında katı haldedir. Flor, klor, gaz, brom sıvı, iyot da katı. Bunun sebebi arkadaşlar London kuvvetleri. Bunlar apolar moleküller. Yani flor üzerinden ifade edecek olursak flor F2, başka bir flor da F2. Bunlar apolar moleküller. Şöyle yeşil renkle gösterelim. Burada oluşan zayıf London kuvvetleri vardır. Yine metan, silisyum hidrür ve germanyum hidrür gibi, kalay hidrür gibi arkadaşlar moleküller verilmiş 4A grubunda. Toplam elektron sayısında artış, görüldüğü gibi kaynama noktasında da bir artış söz konusu. Tabii bu değerleri ezberlemeye gerek yok. Sadece elektron sayısındaki artışın London kuvvetinin etkisini hatırlamak yeterli. Başka bir ifade. Polar moleküllerde elektron içerdiği için bu moleküller arasında da London kuvvetleri oluşur. London kuvvetleri arkadaşlar her türlü molekül atom arasında mutlaka vardır. Yani biz az önce ifade ettik hidrojen klorürle hidrojen klorür arasında ikisi de polar yapı olduğu için arkadaşlar onu şöyle maviyle gösterelim. Bu etkileşim London etkileşimi değil. İkisi de polar olduğu için bu dipol dipol etkileşimi. Ama bu moleküllerin etrafında elektronlar da var. Onu da şöyle yeşille gösterelim arkadaşlar. Çok zayıf da olsa London etkileşimleri de var elektronların hareketinden dolayı. Tabii ki buradaki dipol dipol mü daha güçlü, London mı daha güçlü? Dipol dipol daha güçlü olduğu için o ön plana çıkıyor ve onunla ifade ediliyor.
Bir kez daha ifade edelim. Polar moleküllerde de elektron içerdiği için bu moleküller arasında London kuvvetleri arkadaşlar oluşur. Polar moleküllerde diğer Van der Waals çekimlerinin yanı sıra London kuvvetleri vardır. Ancak bu kuvvetler ihmal edilecek düzeydedir ifade etmiştik. Apolar moleküller, belki burası daha önemli arkadaşlar. Apolar moleküllerde sadece London kuvvetler vardır. London kuvvetlerinde molekülün molekül şeklinin de arkadaşlar etkisi vardır. Bunu normal pentan yani N-pentan ve arkadaşlar neopentanla ifade etmişiz. Bir sonraki slaytta olacaktı. Evet. C5H12, bu da C5H12. 5 karbonun ve hidrojenin dizilmesi topçuk modeliyle ifadesi. Neopentanın arkadaşlar formülü ve arkadaşlar topçuğunu onu yapmayıp sadece bir küresel olduğunu ifade etmişiz. Şimdi burada gözüken durum şu. Bu bir N-pentan. Şöyle başka bir N-pentanı yeşille şöyle gösterelim. Şöyle molekül olarak olsun. Bunun da eksisi ve artısı. Burada oluşan bir etkileşim var. Şöyle bir de neopentanı gösterelim. Burası artı, burası eksi. Buradaki etkileşim. Görüldüğü gibi arkadaşlar molekül küreselleştikçe temas yüzeyi azalmakta, oluşan artı ve eksi kısımlar, indüklenen kısımlar oldukça küçük hacim kaplamakta. Dolayısıyla küçük hacimde olan bu etkileşimde zayıf bir elektrostatik çekimi ortaya koyar. Dolayısıyla N-pentanla neopentanın kaynama noktası karşılaştırıldığında N-pentanın 36 santigrat derece, diğerinin kaynama noktası ise 9,5 santigrat derecedir. Temas yüzeyi de yani molekülün şekli de arkadaşlar görüldüğü gibi London kuvvetleri olarak kaynama noktasına etki etmiş oluyor. Tekrar bir önceki slayta geri gelelim. Buradaki ifademiz şuydu. N-pentan uzun ve zincir şeklinde olduğundan daha kolay polarlanır. Tabii bu slaytta arkadaşlar şöyle bir durum vardı. Onu da ifade edelim. Yani artı ve eksiği sadece buraya yazdık biz ama böyle bir alandır. Yani şöyle ince uzun olduğu için arkadaşlar moleküldeki polarlanma da hacim olarak daha büyüktür. Buradaki ise daha küçüktür. Çünkü küresel bir durum var. Neopentanda ise molekül küreseldir ve indüklenmiş dipoller birbirine fazla yaklaşamaz ve oluşan London kuvvetleri daha zayıf kalır. Bundan dolayı da N-pentanın kaynama noktası aynı basınçta kaynama içi kaynama karşılaştırmalarında arkadaşlar aynı basınç olup olmadığına dikkat etmek gerekir. Aynı basınç altında 36 derecedeyken neopentanın kaynama noktası az önce de ifade etmiştik 9,5 derecedir.
London kuvvetleri etkin olan molekülleri birbiri içerisinde kolay çözünür. Buradaki çözünme kuralı da arkadaşlar dipol-dipol etkileşimde ifade ettiğimizde aynı. Orada ne ifade etmiştik? Polar maddeler polar maddeyi, apolar maddeler de apolar maddeyi daha iyi çözer. Çözülme daha iyi gerçekleşir diye. Aynı durum burada da geçerli. İyodun apolar olan karbon tetraklorürde çözücüsü içerisinde çözülmesi buna güzel bir örnek. Her iyot da karbon tetraklorür de apolardır. Her madde için bunu söyleyebiliriz. Yani bu koşullar sağlanıyorsa. Karbon tetraklorür molekülü apolardır ve moleküller arasında sadece London kuvvetleri vardır. Hidrojen bromür molekülü ise polardır ve moleküller arasında dipol-dipol kuvvetleri ve zayıf da olsa arkadaşlar elektronlar hareketli olduğundan dolayı London kuvvetleri vardır. Bundan dolayı polar olan hidrojen bromür ya da HBr molekülünün apolar olan karbon tetraklorür molekülünde çözülmesi pek beklenmez ya da oldukça düşük. Belki sıcaklık desteğiyle, madde gaz ise gaz desteğiyle, eğer gaz fazındaysa basınç desteğiyle belki çözünürlüğü bir miktar arttırabiliriz ama normal şartlarda çözülmesi pek beklenmez.